Arkadaşlar merhaba, günaydın. Bana günaydın, size iyi akşamlar. Dün akşam güzel bir video çekmek istedim ama maalesef yağmur beni engelledi. O yüzden sabah kalktım, işe gitmeden önce çekiliş videosu yapayım dedim. Biraz böyle şey oldu ama yapacak bir şey yok. İleride inşallah daha iyilerini yaparız. Bu ilk çekiliş, o yüzden biraz ne yapacağımı da bilmiyorum açıkçası. Bakalım, ilkin günah olmaz arkadaşlar. O yüzden idare edeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Çekilişi açayım, sizler mutlu olun. O yeter benim için. Direkt lafı uzatmadan çekilişe geçelim. Bakalım kim kazandı, kim kazanmadı. Çok heyecanlı. Pum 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 pum. Tabii bir yandan mutluyum, bir yandan üzgünüm çünkü bir kişiye gidecek sadece ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha da fazla hediye verebileceğimiz günler gelir inşallah. Bakalım. Böyle devam. Çekilişe geçelim. Sonra konuşuruz arkadaşlar. Öpüyorum. Arkadaşlar netliği bakımından tam emin değilim. Gözüküyor mu gözükmüyor mu ama açtım şey, Instagram'ımızı açalım. Direkt postumuza gidelim. Hala mesajlar, yorumlar geliyor. Süper. Mükemmelsiniz. Hemen lafı uzatmadan. Bu arada tekrar hatırlatayım. Arkadaşın hesabına girip Türkiye'de mi oturuyor değil mi ona tabii ki bakacağım. Yani ona göre belki çekilişi bir daha yapmamız gerekiyor. Ya bilmiyorum ama Türkiye'de olan birine gidecek hediye kesinlikle. O yüzden ona bakacağım. Yani aslında ben işte yani bu kadar çok yoğun olmaz diye düşündüm. Girerim aşağıdan kendim bizzat böyle seçerim diye düşündüm ama yani ihtiyacı olan birine maalesef olmadı. Soru işaretleri olacaktı kafada. O yüzden böylesi daha iyi ama umarım hak edene gider. Daha böyle şey birine gitmez. Çünkü biliyorsunuz herkes yorum yazıyor. Benim beş yaşındaki yeğenim bile yorum yazıyor. Ve beş yaşındaki bir çocuğa da kask giderse şimdi yani bir şey demiyorum tabii. Gidebilir. Bir tane video vardı. Şeyde çıkabilir diyordu ya. Onun gibi. Bakalım. Kısmet hayırlısı arkadaşlar. İlk çekiliş son olmayacak. O yüzden postu buraya linkini yapıştırıyoruz. Başla diyoruz. Bu arada bunu üye oldum. Para para istiyorlar. Şey yapıyorlar.
Evet. Ha, yo, buradan kazanan sayısı minimum etiket on üç bin iki yüz on sekiz. Arkadaşlar çok böyle yirmi otuz kırk yorum yazan da olduğu için tabi tam kaç kişi oldu bilmiyorum. O yüzden hadi başlayalım artık, kazananları bul. Aranıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş. Yani umarım, umarım gerçekten ihtiyacı olan birine gider ya. Gerçekten yani. İstiyorum çünkü bir sürü insan yazdı, bir sürü arkadaşımız yazdı. Abi bana çıksın şöyle, abi bana çıksın böyle, kardeşim bana gelsin böyle ya, elimden gelmiyor işte. Elimden keşke gelse herkes için ama maalesef arkadaşlar. Net gözüküyor mu? Biraz daha yaklaştırayım mı? Yaklaştırayım. Bum bum. Bum bum. Kalp efekti. Yani dün akşam olmadı. Yağmur nedeniyle keşke daha güzel, daha güzel bir video yapabilseydim ama maalesef olmadı. Yağmur engelledi bizi arkadaşlar. Böyle olmalı. Yani bu arada ilk çekiliş olduğu için yani bilmiyorum. İlk defa çekiliş yapıyorum şu anda. Sistem nasıl bilmiyorum, nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Arkadaşlarımdan sorduğum bu. Bir site verdiler. Siteyi buldum. Üye oldum. Bu yani. Başka bir şey bilmiyorum. Başka bir dahaki çekilişte eğer varsa yani böyle daha şey, farklı yapabileceğimiz öyle yaparız. Yorumlarda da yazarsınız. Biz de ona göre yaparız yani bir dahaki çekilişi. Ya da izinli olduğum bir gün yaparız. Canlı yaparız. Öyle bir şey de yapabiliriz. Güzel olur. Şimdi biraz zaman kısıtlı olduğu için maalesef. Az kaldı.
Hadi ya. Hadi. Çok heyecanlı. Hak edene gitsin, hak edene gitsin. Hak edene demeyeyim ya. Sürekli hak edene diyorum. Herkes hak ediyor da işte şey demek istiyorum aslında yani ihtiyacı olana gitsin. Öyle diyelim, ihtiyacı olana gitsin. Herkes hak ediyor çünkü herkes oraya sonuçta yorum yazdı. Herkes hak ediyor şu anda. Ama tabii ihtiyacı olana gitmesi en güzeli. İşte kazananlar yavaştan iniyor. Oo, hemen çıktı. <laughs> Ne bu? Aa, C B Zone. Arkadaşlar tebrik ediyorum. C B Zone. Bakalım profiline girelim bakalım. Arkadaşı tebrik ediyorum. Aa, buradan profiline giriliyor mu? Girilmiyor. Ben şimdi arkadaşa gideceğim. Videoyu da yayınlarım. Arkadaşa da söylerim. Kazanan arkadaşlar C B Zone. Dediğim gibi sakın üzülmeyin ya da takibi bırakmayın. Yani desteğinizi esirgemeyin. Çünkü bu ilkti ve son olmayacak. Daha da daha da fazlaları gelecek inşallah. Bakalım, herkese teşekkür ediyorum katıldığı için arkadaşlar. Öpüyorum sizi kocaman. Umarım güzel geçmiştir. Bir dahaki çekilişte de görüşürüz. Desteğinizi esirgemeyin. Takibinizi bırakmayın. Seviyorum arkadaşlar sizi. Bay bay.